Arkadaşlar şekilde verilen iki tane üçgenin bütün kenarlarının uzunlukları birbiriyle aynıdır. Zaten AC kenarının da ortak kenar olduğunu biliyorum. O halde şu açının ne olduğunu söyleyebilirim? 65 derece olduğunu söyleyebilirim. Bu durumda şuradaki açı 45 derece olursa buradaki açının da ne olması lazım? 45 derece olması lazım. ABC üçgeninin iç açılar toplamı 65, 45 ve alfa ifadesi 180'e eşittir. Buradan da alfa ifadesi 70 olarak elde edilir. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar ABC ikizkenar bir üçgen ve tepe açısı 40 derece olduğundan hemen şuranın 70 derece olduğunu ve şuradaki açının da 70 derece olduğunu söyleyebilirim. Bu durumda DFC üçgeni ile EBF üçgeni eş üçgenlerdir. Burada çift çizginin karşısında X açısı varsa buradaki çift çizginin karşısında da X açısı olmalıdır. Burada tek çizginin karşısında Y açısı varsa burada da tek çizginin karşısında ne vardır? Y açısı vardır. Bu durumda EBF üçgeninde iç açılar toplamı 180 olacaksa X ile Y'nin toplamının 110 olduğunu söyleyebilirim. X ile Y'nin toplamı 110 ise demek ki şuraya kaç derece kalmıştır? Buraya 70 derece kalmıştır. Ve arkadaşlar burada iki üçgen eş olduğundan şu kenarların uzunlukları da birbirine eşit olmalı. Dolayısıyla burası alfa ise şurası da alfa olmalıdır. E, F, D üçgeninin iç açılar toplamı bu durumda 70 artı 2 alfa ifadesi 180'e eşit olacağından alfa ifadesinin değeri buradan 55 olarak bulunur. Doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar şekilde verilen ABE üçgeni ile AED üçgenlerinin birer açıları, aynı zamanda birer kenarları ve bir tane de neyi vardır? Ortak kenarı vardır. O halde biz bu şekilde şuradaki üçgenle buradaki üçgenin eş üçgen olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla burası alfa ise demek ki bu açı da alfa olmalı. Burası toplamda 180 yapacağından 2 alfa artı 28 ifadesi 180 derece ise hepsini 2'ye bölün. Alfa artı 14 ifadesi 90 derece olmalı. Alfa buradan 76 gelmeli. Doğru yanıt E seçeneğidir. Arkadaşlar soruda verilen bilgiye göre şuradaki açının kaç derece olduğunu biliyorsunuz? 80 derece olduğunu biliyorsunuz. İçerisine kırmızı nokta koyduğum iki üçgene bakarsanız bu iki tane üçgenin bütün kenar uzunlukları birbiriyle aynıdır. AC zaten ortak kenardır. Şu ikisi eşit, şu ikisi eşit. O halde burada bu iki üçgenin eş üçgen olduğunu, dolayısıyla şuradaki açının 20 derece olduğunu söyleyebilirim. 20 burada, 20 burada, 80 burada. Bu üç tane açının toplamı bize alfayı verecektir. O halde alfa ifadesi 120 derece olmalıdır. Doğru yanıt E seçeneğidir.
Arkadaşlar AB kenarı ile AC kenarı birbirine eşit olduğundan ikizkenar üçgenin özelliğinden şuradaki siyah açılar birbirine eşittir. Soruda verilen bilgiye göre biz buradaki mavi açıların da birbirine eşit olduğunu biliyoruz. O halde ne söyleyebilirim? Şuradaki açıların da kırmızı açı olduğunu söyleyebilirim. Bu iki açı da birbirine eşittir. Ve dolayısıyla arkadaşlar buradaki üçgenle buradaki üçgen kırmızıların karşısındaki kenar uzunlukları eşit olduğundan eşittir. Dolayısıyla burada mavinin karşısında 5 varsa burada da mavinin karşısında 5 olmalı. Burada siyahın karşısında 12 varsa burada da siyahın karşısında 12 olmalı. AD uzunluğu 12, EC uzunluğu 5 olduğundan bu ikisinin farkı 7'ye eşittir. Doğru yanıt B seçeneğidir. Arkadaşlar buradaki açıya A açısı dersek ve bu açıya da B açısı dersek bu durumda A ile B'nin toplamı 90'dır. Demek ki şuradaki açının da B açısı olduğunu ve şu açının A açısı, şu açının da B açısı olduğunu söyleyebilirim. Bu durumda içerisine kırmızı nokta koyduğum iki tane üçgenin eş olduğunu görebilirsiniz. Çünkü iç açıları aynı ve burada B'nin karşısında 2 kök 5 varken burada da B'nin karşısında 2 kök 5 varsa burada A'nın karşısında kök 5 olduğunda buradaki A'nın karşısında da ne olmalıdır? Kök 5 olmalıdır. Bu durumda şu üçgende Pisagor bağıntısını kurarsanız 90'ın karşısında x var. X'in karesi 2 kök 5'in karesi 20 artı kök 5'in karesi 5, yani x kare 25 olduğundan x'in değeri 5 olmalıdır. Doğru yanıt D seçeneğidir.
Evet, bir ikizkenar üçgen. İkizkenarda dikse taban ikiye ayırır, kenar ortaydır aynı zamanda. Söylenen ifade yükseklik boyunca kesilerek böyle iki üçgen yan yana bu şekilde getiriliyor. Baktığımız zaman şu açıya alfa, burası 90, burasına da 90 eksi alfa diyelim. Aynı şekilde bu açı da alfa, açıortaydır aynı zamanda. 90 ise burası da 90 eksi alfadır. Evet, ABH üçgeni burada aynen korunuyor. Yani burası alfa, burası 90, burası 90 eksi alfa. Evet, baktığımız zaman bu açının 90 eksi, burası 90 derece. Burası küçük olan açı alfa, burası da 90 eksi alfadır. Evet, bu verilerin hepsini burada yazabiliriz. O zaman 5 ise şu uzunluk 5'tir. Yani bu uzunluk 5'tir. Yükseklik şu uzunluk 20 ise 5'i çıkarttığım zaman buraya 15 kalır. Evet, burası dik kenarlardan biri 20 ise burası da 20'dir. Sorulan soru H ile E arasındaki uzaklık nedir? Şu HE uzaklığı gördüğümüz gibi 15 birim 15 santimdir diyeceğiz HE uzaklığı. Cevap A şıkkıdır.
Arkadaşlar şuradaki açıya A açısı dememiz halinde ve şu açıya da B açısı dersek A ile B'nin toplamı 90 derece olduğu için şuradaki açı A açısı ve BDE üçgeninde şu açının tamamı ne olmalıdır? B açısı olmalıdır. Bu durumda ABC üçgeni ile BDE üçgeninin birbirinin aynısı olduğunu söyleyebilirim. Yani bunlar eş üçgenlerdir. Çünkü 90'ın karşısındaki uzunluklar nedir? Birbirine eşittir.
Burada B'nin karşısında 7 varsa buradaki üçgende yani DBE üçgeninde B'nin karşısında 7 olması için burası 4 olmalıdır. A'nın karşısında 3 varsa burada da A'nın karşısında 3 vardır. O halde DCE üçgeni 3, 4, 5 üçgenidir. X 5 santimdir. Doğru yanıt E seçeneğidir. Arkadaşlar bu açı A açısı, bu açısı B açısı ise bu durumda şurası B açısı ve burası ne olmalıdır? A açısı olmalıdır. 90'ın karşısındaki kenarların uzunlukları eşit ve iç açılar da aynı olduğundan ABE üçgeni ile ECD üçgeni eş üçgenlerdir. Burada A'nın karşısında 6 varsa buradaki A'nın karşısında da 6 olmalı. Burada B'nin karşısında 8 varsa buradaki B'nin karşısında da 8 olmalıdır. Bu durumda BC uzunluğu toplamda 14 birimdir. Doğru yanıt A seçeneğidir. Arkadaşlar bu açıya x açısı, bu açıya da x açısı diyorum. Çünkü iki açı birbirinin aynısı. Şuradaki açıya y açısı demeniz halinde ABE üçgeninde x ile y'nin toplamı 90'dır. Benzer şekilde DBC üçgeninde 90 var, x var. Demek ki şuradaki açının da ne olduğunu söyleyebilirim? Y derece olduğunu söyleyebilirim. Değerli arkadaşlar burada iki tane üçgen arasındaki benzerliği gördük galiba. Bizden ne istenmekte? DC uzunluğu istenmekte. Hemen şunu yapmanızı istiyorum. Bakın dilerseniz bunu bir yazalım. ABE üçgeni ile burada hangi üçgen? C, açıları aynı sırayla yazmaya çalışıyorum. C, B, D üçgeni birbirine benzerdir. O halde ABE üçgeninde x'in karşısında 8 var. CBD üçgeninde x'in karşısında 8 var. Demek ki arkadaşlar bu ikisinin arasındaki oran 1 olduğundan ben burada neyi söyleyebilirim? Bu iki üçgenin benzer değil eş olduğunu söyleyebilirim. ABE üçgeninde y'nin karşısında 15 varsa B, C, D üçgeninde de y'nin karşısında 15 olmalı. Yani burası ne olmalıdır? 7 olmalıdır. Bu durumda hemen şuna bakmanızı istiyorum. Burası 8, burası 15. O halde şu kısım kaç birimdir? 8, 15, 17 üçgeninden 17 birim olacaktır. Doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar bu açıya A açısı, bu açıya da A açısı dememiz halinde hemen şunu görmeniz lazım. ABE üçgeninde A açısı 12 çift çizgi. B, D, C üçgeninde A açısı 12 ve çift çizgi. Yani burada arkadaşlar kenar açı kenar eşliği söz konusu. Dolayısıyla bu iki üçgen eştir. Burada A'nın karşısında 5 varsa buradaki A'nın karşısında da 5 olmalıdır. Doğru yanıt B seçeneğidir.